Toplanma sebebimiz yarış yapılması. Ne yarışı usta? Koşu yarışı. Adamları arkanda bırak. Tamamdır usta. Arkamda bırakacağım. Yarış pistine geç. Usta bir şey olmaz. Şuradan başlayacağım. Rampadan uçacağım şurada. 3, 2, 1. Siz ne uyuksunuz? Önümdeler galiba, göremiyorum çünkü. Usta geldim be usta. Şu mara. Şu yarışın sahibi benim. Vaşandı vaça. Kaç tur olacak? 3. Usta. 3 tur olacak.
Duydum la.
Oo, ben zıp zıp zıplıyorum. Patachopot. Ben galiba geçtim ha adamları. Ben yeniyorum, ben yeniyorum. O kadar hızlıyım ki adamları görmedim. Galiba bitiş çizgisini gördüm. Matrix görse şaşırır. Dünyanın en hızlı adamı ben olacağım. Kurlar kitabına gireceğim. Buna eminim. O 50, 60, 70. Yendik galiba. Çizgisini gördüm, vallahi gördüm orada. Ya birinci olacağım, birinci olacağım. Üçüncü, üçünde birinci olursam güzel. Heh. Of, çok hızlıyım. Oo, bu hız nedir be? Galiba yendim. Arkamdalar biliyorum. Nitro'ya bastım. Of, of. Ne oldu lan biraz önce? Yendim galiba. Bu ne? Sandım. Bu gazoz mu lan? Git gazoz. Bu ne? Arkadaşlar daha.
Tek parta gelelim. Çabuk başladılar. Ne? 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 Çabuk biz çizgisine yaklaştılar. Çıkar, çıkar çabuk koş. Tamam usta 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 tamam. Sinirlenme usta. Yoldan bile fırlamayacağım sinirden. Oo, nasıl uyuyakaldım ben. Koşarken ayak sırtımdan falan elektrik geliyor. Aa, çocuk. Çocuk. Ha, o farklı yarışa girdim galiba. Ben doğru yarışa gireyim. Hayır. Yarışı bitiremedim. Bu yarışta eğlendim. Yeni bir yarışta görüşürüz. Bu yarışta eğlenmezsem birinciyim. Tamam. 3, 2, 1 başla. Hayır başla başla başla. Koşuyorum. Koştum. Şuradan yana sahip. Hadi at kafası. Hadi at kafası yok. Çemberden geçti at kafası yok. Çünkü 1 milyon hızım var oğlum. Ne oluyor bebeğim? O daireden geçtim. Allah. Vara. Ben yeneceğim. Bitiş çizgisini görüyorum. Kadar 15 yaş, 20 yaşına geldim. 15 yaşında, ay 15 yıl çalıştım ben koşuyor. Yenilemem artık. Süper atlayış. Süper atladım. Şimdi olmaz istek. Yendik ya, sıkıntı yok. Oto birazcık bekle. Sonra istekleri alırız. Ve son bitti. Arkadaşlar bu video buradaydı. Seviyorum. Bu yarış bitti. Biz kazandık. Seviyorum. Bay bay.